Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde geometrik dizileri işleyeceğiz. Geometrik diziler bir ortak R çarpanı ile artar ya da azalırlar arkadaşlar. Örneğin AN dizisi 2 üzeri n olsun. Birinci terim 2 üzeri 1'dir. İkinci terim 2'nin karesidir. Üçüncü terim 2'nin kübüdür. 2'nin dördüncü kuvvetidir. Dolayısıyla bu terimler 2'dir, 2 katı 4'tür, 2 katı 8'dir, 2 katı 16'dır, 32'dir diye katlanarak giderler. Burada R ortak çarpanı birinci terimi neyle çarpıp ikinci terimi elde ediyorsanız onu bulursunuz. Yani A2'nin A1'e bölümü ne çıkıyorsa A3'ün de A2'ye bölümü aynı çıkar. A5'in de A4'e bölümü hep R'dir. Birinci terimimiz A1 ise ikinci terimimiz A1'in R katıdır. Üçüncü terimimiz ise A1'in R katının da R katı, yani R kare katıdır. Dördüncü terimi birinci terim yardımıyla bulacaksanız 4 eksi 1 arada 3R kat vardır. N'inci veya P'inci terimi K'inci terim yardımıyla bulacaksanız P eksi K tane R ile çarpmalısınız. P eksi K tane R ile çarpmalısınız arkadaşlar. Eğer ilk n terimi toplayacaksanız, bakın burada topluyorum. A1 çarpı 1, A1 çarpı R, A1 çarpı R kare diye toplama yapıyorum. A1 parantezinde 1 artı R artı R kare artı R üzeri n eksi 1'e kadar gidiyor. O da Sn eşittir A1 çarpı bunun formülü R üzeri n eksi 1'e kadar gidiyorsa n eksi 1'in bir fazlası eksi 1 bölü R eksi 1 formülüyle hesaplanır arkadaşlar. Aynı zamanda geometrik dizide A1, A2, A3. Aritmetik dizide toplamları 2 tane A2 diyorduk. Geometrik çarpımla ilgilidir. Geometrik dizi ise bunlar A1 ile A3'ün çarpımı, A1 ile A3'ün çarpımı A2 ile A2'nin çarpımına eşit olacağı için A kareye eşittir arkadaşlar.
Buradan şunu da yazabilirsiniz. 11. terimle 21. terimi çarpıyorsanız indisler toplamı kaç yapıyor? 32. Dolayısıyla 18. terimle 14. terimi çarparsanız da aynı çıkar. Ya da 16. terimle 16. terim demek karesi demektir. Çarparsanız da aynı çıkar. İndisler toplamı 32, 32, 2 tane 16, 32 olduğu için. Burada bir de not paylaşayım arkadaşlar. Eğer A1, A2, A3 hem aritmetik dizi hem de geometrik dizi diyorsa sabit dizidir arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü terimlerin hepsi aynı olmalı. Neden sabit? Mesela bir dizinin bütün terimleri 2 ise R ortak farkı 0 olan aritmetik dizi diyebilirsiniz. R ortak çarpanı 1 olan geometrik dizi de diyebilirsiniz. Dolayısıyla terimler birbirine eşitse hem aritmetik hem de geometrik dizi diye adlandırılabilir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ortak çarpanı 3 olan geometrik bir dizidir? 3n aritmetik dizidir arkadaşlar. 3 üzeri n ile başlaması lazım. Ortak çarpanı 3 olan bir geometrik dizidir. Burada 3 üzeri eksi n olduğu için bunun çarpanı 1 bölü 3'tür. Bu aritmetik diziydi zaten. Bu da aritmetik dizidir. 2 çarpı 3 üzeri n artı 1 ile 3 üzeri n artı 6'ya bakalım. Artı toplama olduğu için arkadaşlar bu geometrik dizi olmaz. İsterseniz birinci terime, ikinci terime, üçüncü terime bir bakalım. Birinci terim 1 yazdığımızda 9 gelir. 2 yazdığımızda 9 artı 6 15 gelir. 3 yazdığımızda 27 artı 6 33 gelir. 9'u neyle çarptınız 15 oldu. 15'i neyle çarptınız 33 oldu. Yani ikinci terim birinci terime böldüğünüzde 15 bölü 9. Üçüncüyü ikinciye böldüğünüzde 33 bölü 15 eşit çıktı mı? Hayır. Demek ki bu geometrik dizi değil. B'nin geometrik olduğunu gösterelim. Birinci terim 1 yazdık. 2 çarpı 9 geldi. 2 çarpı 9. 2 yazdık. 2 çarpı 9 çarpı 3. Yani 2 yazınca bir 3 daha fazlalaştı. Üçüncü terim 2 çarpı 9'un yanında bir 3 daha fazlalaştı. Demek ki 3, 9, 3'ün karesi, 3'ün kübü diye 3 ile çarpılarak gidiyor. R ortak çarpanı 3 olan bir geometrik dizidir.
Pozitif terimli bir geometrik dizide A5 ile A6'nın toplamı A7 ile A5 farkına bölünmüş 1 bölü 6 olmuş. Ortak çarpanını soruyor. R'yi soruyor arkadaşlar. Hepsi en küçük A5 olduğu için A5 cinsinden yazılabilir. A5 var, yanında A5'in R katı var. Aşağıda A5'in R kare katı var, A7. Bir de A5 var. Yukarıyı A5 parantezine alırsak 1 artı R gelirken aşağıya A5 parantezine alırsak R eksi, hatta R kare eksi 1 geliyor. Bu ifade 1 bölü 6'ymış. A5'ler birbirini götürecek. Peki R kare eksi 1 ne arkadaşlar? O da R eksi 1 ile R artı 1'in çarpımıdır. Yukarıda da R artı 1 vardı. Dolayısıyla R artı 1'ler gidecek, 1 bölü 6 olacak. 1 bölü R eksi 1, 1 bölü 6 ise R eksi 1'in 6 olması gerekir. R eksi 1'i 6 yapan R değeri de 7 olacaktır. AN geometrik dizisinde ilk terim 2, ortak çarpan kök 3. 7. terim nedir? Birinci terimin 2 olduğunu, R ortak çarpanın kök 7 olduğunu, kök 3 olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bu durumda 7. terim birinci terimi 7 eksi 1 6 kez R ile çarparak elde ederiz. İşte 7. terim A1'in 2 olduğunu, R'nin kök 3 olduğunu, bundan 6 kez çarpacağımızı söylemiştik. Kök 3'ün 6. kuvveti karesinin 3. kuvveti anlamına gelir. Kök 3'ün karesi 3'tür. 3'ün de kübü 27'dir. 27 çarpı 2 olduğuna göre cevap 7. terim 54'tür arkadaşlar. Bir geometrik dizide 9. terim ve 4. terim verilmiş, 7. terim kaçtır diye soruyor. 9. terim hesaplanırken 4. terim R üzeri 5 ile çarpılmalı. 9. terim 3 bölü 2'ymiş. 4. terim ise 48'miş. R üzeri 5. 48'i bölü olarak atarsam 3 bölü 2 çarpı 48 olur R üzeri 5. 3 ile sadeleştirdim 16, 2 ile çarptım 1 bölü 32 yaptı.
3 ile sadeleştirdiğimde 16 yapmıştı. 2 tane 16 1 bölü 32 oldu. Kimin 5. kuvveti 1 bölü 32'dir? 1 bölü 2'nin 5. kuvveti. Demek ki R'nin 1 bölü 2 olması gerekiyor. R ortak çarpan 1 bölü 2. Kaçıncı terimi soruyordu arkadaşlar? 7. terimi. Peki 7. terimi nereden bulalım? 4. terimi kullanalım. 4. terimi neyle çarpmamız lazım? 7 eksi 4, 3 tane R ile çarpmamız lazım. 7. terimi bulalım. 4. terim 48'di. 1 bölü 3 R7, pardon 1 bölü 2 R7. Bundan 3 tane çarpacakmışız. 48'i 1 bölü 8 ile çarpacağız. 48 8'e bölündü. 6 olur arkadaşlar. İlk terimi 2, 5. terimi 1 bölü 8 olan pozitif terimli geometrik dizinin genel terimi aşağıdakilerden hangisidir? Birinci teriminin 2 olduğunu, 5. teriminin de 1 bölü 8 olduğunu söylüyor arkadaşlar. Birinci terim 2 ise 1 verdiğimde 2 oluyor. 1 verdiğimde 4 oluyor. 1 verdiğimde 8 oluyor. 1 verdiğimde 2 oluyor. Olabilir. 1 verdiğimde 1 oluyor. Olmaz. Yani ya A ya da E. A'da arkadaşlar 2'nin kuvvetleri artarak gidecek. Yani 5. terim 2 üzeri 5'tir. Ne değildir? 1 bölü 8 değildir. O zaman Edirne olmalı. Peki. Diğer türlü normal şekilde bulalım. 5. terimi hesaplarken 1. terimi ne yapıyorduk arkadaşlar? 1. terimi 5. terimle 1. terim arasında 4R olduğu için R üzeri 4 ile çarpıyorduk. 1. terim 2 zaten. 1 bölü 8'i hesaplarken 2'yi R üzeri 4 ile çarpıyormuşuz. Çarpı 2 karşıya bölü 2 olarak geçsin. 1 bölü 30, 1 bölü 2 kere 8 16. 1 bölü 16 kimin 4. kuvvetidir? Eksi veya artı 1 bölü 2'nin 4. kuvvetidir. Pozitif terimli dediğine göre eksi değil, R'yi artı 1 bölü 2 almalıyız. Demek ki R 1 bölü 2 ortak çarpan. 1 bölü 2 ortak çarpansa arkadaşlar 1 bölü 2'nin n'inci kuvveti olmalı ya da 2 üzeri eksi n olmalı. Peki birinci terim kaçtı? İlk terimi 2 idi. Burada ne yazarsak AN bu olsaydı 1 yazdığımızda 2 üzeri eksi 1.
Ne yapmalıyız? 2 üzeri 2 ile çarpmalıyız ki 2 üzeri 1 olsun. Bu da nasıl ifade edilir? 2 eksi n. Tabanlar eşitse çarpım durumunda üstler toplanır. 2 eksi n a n genel terimidir deyip çözümle de elemeden çözüm yaparak e'yi bulabiliriz. Bir geometrik dizinin terimleri yukarıdaki verilen grafiklerden hangilerinin üzerinde bulunabilir? Bu arkadaşlar doğrusal bir fonksiyon. Doğrusal fonksiyonlar aritmetik bir dizi oluştururlar. Bu da azalan bir fonksiyon. Mesela 1 bölü 3'ün n'inci kuvveti gibi. Bu artan bir fonksiyon 3'ün n'inci kuvveti gibi. Dolayısıyla 1 ve 3 geometrik dizinin şekli olabilir. Bir geometrik dizide A1 ile A2'nin toplamı 105. A1 ile A2 demek A1'in R katı demek. Bunların toplamı 105'miş arkadaşlar. A2 ile A3'ü düşünürseniz A1'in R katı A2'dir. A1'in R kare katı da A3'tür. İkisinin toplamı da 90'mış. Taraf tarafa bölme işlemi yapalım arkadaşlar. A1'ler gitsin. Yukarıda A1 parantezinde 1 artı R var. Aşağıda ise A1 parantezinde hatta bir de R parantezini alabilirsiniz. 1 artı R var. Bu ifade 105 bölü 90. İkisi de 15'e bölünebilir. 15'in 6 katı, 15'in 7 katı. 1 artı R'ler birbirini böler. Birler de birbirini, A1'ler de birbirini böler. 1 bölü R kaldı arkadaşlar 7 bölü 6. Çevirirseniz R'yi 6 bölü 7 bulursunuz. AN pozitif terimli bir geometrik dizi olmak üzere bu dizinin ortak çarpanı 2'dir. A4'ün karesinden A3'ün karesi çıkarıldığında 108 olduğuna göre dizinin 6. terimi kaçtır? Ortak çarpan 2 ise arkadaşlar A3 kalsın. A3'ün karesi. A4 yerine A3 çarpı R yazalım. R de 2 idi. Bunun da karesi var. Karesini aldığımızda 2 kere 2 4 tane A3'ün karesi yapar. 4 tane A3'ün karesi. Eksi bir tane A3'ün karesi eşittir 108 diyordu. 108'miş.
4 tane A3'ün karesinden bir tane çıkarsa 3 tane A3'ün karesi eşittir 108 olur. 108'i 3'e bölersem A3'ün karesini 36 bulurum. Dolayısıyla A3 6 olur. Pozitif terimli olduğu için 6 aldım, eksi 6 almadım. 6. terimini soruyor arkadaşlar. 6. terim bulmak için 3. terimi 6 eksi 3, 3 tane R ile çarpmalıyım. R'yi biliyorum 2, A3'ü buldum 6. 6. terim bulmak için A3 6 idi, R 2 idi. 2'den 3 kez çarpmam gerekiyor. Demek ki 6. terim 6 çarpı 2'nin kübünden 8 olur. 6. terim 6 kere 8 48 olarak hesaplanır. Bir kenar uzunluğu 32 birim olan bir ABCD karesinin birinci adımda kenarlar birleştirilerek eşit parçalara ayrılarak E, F, G, H noktaları işaretleniyor. Yani ikinci şekilde olduğu gibi. Üçüncüde de yine orta noktalar işaretlenip tekrar bir kare oluşturuluyor. Bu düzenli olarak devam ediyor. Birincinin kenarı 32'ymiş arkadaşlar. 32 16 16 bölündükten sonra 45 45'ten dolayı 16 kök 2'lik kenarlı bir kare elde ediliyor. Birinci adımda karenin kenarı 16 kök 2. Nereden bulduk? 32 kök 2'ye bölerseniz 16 kök 2 yapar. Yani 1 bölü kök 2 ile çarparsanız bir anlamda R'nin 1 bölü kök 2 olduğunu anlayabilirsiniz. Ne istiyor bizden? 9. adımda çizilen karenin bir kenar uzunluğu ne kadardır? 9. terime ulaşacaksanız birinci terimi 8 kez R ile çarpmalısınız. Birinci terim 16 kök 2 idi. 8 kez R ile çarpacağız. R de 1 bölü kök 2 idi. Bundan 8 kez çarpacağız demektir. 16 kök 2'yi arkadaşlar 1 bölü kök 2'nin karesi 1 bölü 2'dir. Bunu karesinin 4. kuvveti yazabilirsiniz. 1 bölü kök 2'nin karesinin 4. kuvveti yazabilirsiniz. Bu yüzden 1 bölü 2'nin 4. kuvveti olur. Yani 1 bölü 16 olur. 16 da 16'yı götürecek. Sadece kök 2 kalacak. 9. terim kök 2'ymiş arkadaşlar.
AN pozitif terimli bir geometrik dizi ise A6 verilmiş, A14 verilmiş arkadaşlar. Ne soruyor? A8 çarpı A12 soruyor. Dikkat edin, 8 artı 12 ile 20 yapar. 6 artı 14 aynı. O da 20 yapar. Demek ki çarpımlar birbirine eşit olmalı. Bunları çarptığımda logaritma x tabanında 16 ile logaritma 2 tabanında kök x'i çarpmış oluyorum. Demek ki bunların çarpımı da aynı. Bunu logaritma x tabanında 2'nin 4. kuvveti 4'ü başa alabilirim. Yine logaritma 2'nin x üzeri 1 bölü 2'dir kök 1 bölü 2'yi de başa alabilirim. Bu durumda 4 var, 1 bölü 2 var. Bir de logaritma x tabanında 2 ile 2 tabanında x var ki bunlar birbirini ne yapacaktır? Götürecektir. 4 çarpı 1 bölü 2'den cevap 2 olur. Üçüncü terimi A3 eşittir M olan 13. terimi de N olan bir geometrik dizinin 43. terimi aşağıdakilerden hangisidir? 43. terimini soruyor arkadaşlar. Eğer biz 13. terime 3. terim yardımıyla ulaşacaksak 13 eksi 3 10 tane R ile çarpmamız gerekir. Madem bu 13. terim n ve 3. terim m'dir. Dolayısıyla R üzeri 10 ile çarpmalıyız. Buradan R üzeri 10 eşittir çarpı m karşıya bölü olarak atılırsa R üzeri 10'un n bölü m olduğunu anlarız. 43. terim soruluyorsa 3. terim var elimizde ya da 13. terim. 3. terimi kullanalım. 43 3'ten 40 fazla R üzeri 40 ile çarpmalıyız. 43. terimi bulmak için 3. terimi yani m'yi R üzeri 40 ile R üzeri 10 n bölü m ise bunun 4. kuvveti R üzeri 40 yapar. Dolayısıyla diğer tarafında 4. kuvvetini alırsak R üzeri 40 yerine n bölü m'nin 4. kuvvetini yazabiliriz. Yazıyorum. N bölü m'nin 4. kuvvetini yazıyorum. Bu durumda 43. terim m'nin bir tanesi aşağıdaki 4 taneden biriyle sadeleşiyor. Yukarıda n üzeri 4, aşağıda m üzeri 3 var. N üzeri 4 bölü m üzeri 3 olur.
Hangi terimi soruyor arkadaşlar? 7. terimi. Bu geometrik diziden bahsediyor. N artı 3, n artı 4, n artı 5 ardışık terimlerdir. Ortadakini 7. terim yapalım. N yerine 3 yazalım. 3 yazarsam 3 artı 3, 6. terim çarpı 7. terim çarpı 8. terim eşittir. Ne yazmıştık n yerine? 3. Burada da 3 yazılır. 2 kere 3, 6. 3 yok 3. Yani 125'in 3. kuvveti olur. A6 ile A8'in çarpımı A7'nin karesidir. A6 ile A8'in çarpımı A7'nin karesi ise bir de A7 ile çarpılmış. Sonuç 125'in kübü çıkmış. Bu ne demektir arkadaşlar? A7'nin karesi ile A7 çarpılırsa A7'nin kübü demektir. Diğer tarafta da 125'in kübü varsa, ikisinde de küp varsa A7'nin değeri 125'tir. A, B ve C terimleri bir geometrik dizinin ardışık 3 tane terimiymiş. Ardışık 3 terim bunlarsa A'nın R katı B'dir. Yani B yerine istersek A'nın R katı diyebiliriz. B'nin R katı C'dir. B yerine C yerine istersek B'nin R katı C'dir de diyebiliriz. B dursun, eksi C yerine B'nin R katı diyelim. A dursun, eksi B yerine de A'nın R katı diyelim. Yukarıda ortak çarpan B, aşağıda ortak çarpan A var. B parantezini alırsam 1 eksi R kalır. Aşağıda da A parantezini alırsam 1 eksi R kalır. Dolayısıyla 1 eksi R'ler birbirini böler. Sonuç B bölü A olur. AN bir geometrik dizi olmak üzere AN'in karesi eşittir A6n eksi 16 ile A4'ün çarpımı. Bu nasıl mümkün oluyordu arkadaşlar? Mesela A7 ile A15'i çarparsak ne yaptı? İndisler toplamı 7, 15'ten 22 yaptı. A11'in A11 ile çarpımına eşitti. Yani A11'in nesiydi? Karesiydi. Ortadakinin karesi. Demek ki bu ikisinin toplamı 11'in 2 katıdır. 22 11'in 2 katıdır. Bu ikisinin toplamı arkadaşlar n'in 2 katı olacak. Yani 2n olacak. 6n eksi 16 ile 4'ün toplamı.
2n eşittir 6n eksi 12 olur. 6n'in yanına 2n'i çekelim. Eksi 12'yi de diğer tarafa artı 12 olarak atalım. 4n'den 2, 6n'den 2n çıkacak 4n'dir. 4n'in 12 olması n'in 3 olması anlamına gelir. Genel terimi an olan bir geometrik dizinin ilk n terim toplamı Sn ile ifade edilmiş. Sn'in formülü 8 çarpı 2 üzeri n eksi 2'dir. Aslında 8'i 2 üzeri 3 diye düşünsek 3 de eksi 2'ye verilince n artı 1 olur. Sn 2 üzeri n artı 1'miş. 6. terim nedir diye soruyor. S6 ne demek arkadaşlar? İlk 6 tane terimin toplamı. S5 ne demek? İlk 5 tane terimin toplamı. 6 terimden ilk 5'ini çıkarsanız ne olur? Sadece 6. terim kalır. İlk 6 terim toplamından ilk 5 terim toplamı çıkartılırsa sadece 6. terim kalır. Demek ki bu formülü uygulayacağız. 2 üzeri 6 yazınca 6 artı 1. 2 üzeri 6 artı 1 6. terimdir. 2 üzeri 5 yazınca da 5 artı 1 de 5. terimdir. Çıkarırsak 6. terim buluyoruz. 2 üzeri 7 128'den 2 üzeri 6 64 çıkacak. 6. terim bulunmuş olacak. 128 eksi 64 64 olduğu için 6. terim 64'tür arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde fx eşittir 2 üzeri eksi x fonksiyonunun grafiği ile bir köşesi bu grafiğin üzerinde olan dikdörtgenler gözükmektedir. Boyalı dikdörtgenlerin alanları sırasıyla A1, A2, A3 diye gidiyor. Buna göre bu dikdörtgenlerin alanları toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Burası 1 birim arkadaşlar. 2 ile 1 arası fark 1. 3 ile 2 arası, 4 ile 2 arası hep 1. Tabanı 1. Yükseklik nedir? 1'i yerine yazacağız. Karşımıza çıkacak. 1 yazarsak 2 üzeri eksi 1 geliyor. 2 yazarsak 2 üzeri eksi 2 geliyor. Yani 2 üzeri eksi 2'yi 1 ile çarparsanız 2 üzeri eksi 2. 2 üzeri eksi 1. Buranın alanı 1 bölü 2. Buranın alanı 1 bölü 2'nin karesi. 1 bölü 2'nin kübü diye devam ediyor arkadaşlar. Yani A1, A2, A10'a kadar 1 bölü 2, 1 bölü 2'nin karesi, 1 bölü 2'nin kübü, 1 bölü 2'nin 10. kuvvetine kadar gidecek demektir. Burası 1 bölü 2 parantezini alırsa 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 2'nin karesi artı en son 1 bölü 2'nin 9. kuvvetinde biter. O da 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'nin 10. kuvveti, 1 bölü 2'nin 10. kuvveti Eksi 1 bölü 1 bölü 2 eksi 1 ile hesaplanır. 1 bölü 2 duruyor arkadaşlar. Aşağıda da eksi 1 bölü 2 geliyor. Böldüğümüzde eksi 1 bölü 2 ile artı 1 bölü 2'yi eksi 1 getirir. O eksi 1 bunun işaretinin değişmesine sebep olur. 1 eksi 1 bölü 2'nin 10. kuvveti olur. Bu da yukarıya taşınırsa 1 eksi 2 üzeri eksi 10 şeklinde de gösterilebilir. 1 eksi 2 üzeri 10 eksi 10 yani Denizli'dir.